Selamünaleyküm cümle güzel insanlara. Ve aleykümselam cümle insanlara. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda yolcu giden verecek olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu, vicdanlı olarak hayırlı yolculuk etmelerini Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda görevli başında çalışmakta olan güzel insanlara, görevli başında çalışmakta olan güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerinde yüksek başarı olarak Yüce Allah'ımdan temenni ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım cümle güzel hastalarımıza acil şifalar versin. Hastalarımızla ilgilenen güzel insanlara sağlıklı, güvenli, huzurlu olarak görevlerinde yüksek başarı kolaylıklar versin.